Sitelerinde, internet sitelerinde de bulabilirsiniz. Bu bakanlığın sitesinden açtım arkadaşlar. En doğru olması bakımından. Şimdi ne diyor? Ön başvuru ve sözlü sınav merkezi tercihlerinin alınması 18-26 Temmuz tarihleri arasında. Daha sonra adayların sözlü sınava alınacakları sınav merkezlerinin ilanı 29 Temmuz. Sözlü sınavların yapılması 1-13 Ağustos. Yani sözlü sınavlar olacak arkadaşlar. Bu konuda da aydınlanmış olduk bu sayede. Tabii ki de en doğru bilgi bakanlığın en son açıkladığı bilgiler oluyor. Sözlü sınav sonuçlarının ilanı 16 Ağustos 2022. Sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların alınması 17-18 Ağustos 2022. Sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların sonuçlandırılması 22 Ağustos. Atama tercihlerinin alınması 27-31 Ağustos. Yani arkadaşlar 27, 28, 29, 30, 31 5 günlük bir ara verilmiş. Atama sonuçlarının açıklanması 1 Eylül 2022 tarihiyle dediğimiz gibi o oryantasyon haftasına okul öncesi ve sınıf öğretmenleri yetişecekler arkadaşlar. Ve şuradaki not da önemli. Bu takvime göre yapılacak atama işleminde 2021 KPSS puanı ile başvuru alınacaktır. Arkadaşlar bakanlık açıkladı. Tabii ki de biz de aldığımız bilgileri, duyumları size aktarmaya çalışıyoruz. Tabii ki de en doğru bilgi bakanlığın açıkladığı bilgidir. Buradan tüm arkadaşlarımıza yeniden söylüyorum. Bu takvime göre yapılacak atama işleminde 2021 KPSS puanı ile başvuru alınacaktır. Yani 2020 puanlıların puanları kullanılmayacak kesinleşmiş oldu. Biz de ikircikli bir durumda kalmadık. Çok soru geliyordu bununla ilgili. Milli sporcuların beden eğitimi alanına sözleşmeli öğretmen olarak atanması için ayrılacak kontenjan bu atamaya ilişkin alan bazlı kontenjan dağılımı sonrasında belirlenecek ve atama sayısından düşülecektir denmiş. Yani arkadaşlar bir ayda demek ki atamalar yapılabiliyormuş. Bunu da görmüş olduk yeniden. Yani çok zor bir şey değil. Arkadaşlar hep 6 ayda olacak diyorlardı. Yani istenirse bir ayda da oluyor. Gördüğünüz gibi 1 Ağustos, 29 Temmuz 1 Ağustos deyin. Yani 1 Eylül'e kadar 1 Ağustos'tan bir ayda yapılıyor. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de branş dağılımlarını bakanlığın açıklayacağı bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar.